Arykanda, Antalya ili Finike ilçesi sınırları içinde bulunan Elmalı Finike Karayolu'nun yaklaşık ortasında ve Arif Köyü'nün sınırları içinde yer alan çok güzel bir antik kent. Bey Dağları'nın güneyinde yerleşimi bir duvar gibi kuzeyden sınırlayan ve Şahin Kaya adı verilen bir sarp kayalığın eteğinde yer alıyor. Bu konumdan dolayı Luice'de, ki Luice Likya'da konuşulan dildi, Arykavanda yani yüksek kayalığın yanındaki yer anlamına gelen bir isim verilmiş. Bu isim zamanla Arykanda'ya dönüşmüştür. Arykanda'dan ilk olarak bin sekiz yüz otuz sekizde bir İngiliz araştırmacı ve gezgin olan Charles Fellows bahsetmektedir. Bu bölgede yaptığı gezilerde birçok eseri de toparlayıp Londra'ya götürmüştür. Bu konuda da kendisine zamanın yöneticileri ne yazık ki yardımcı olmuştur. Kent özellikle Helenistik ve Roma döneminde yoğun bir şekilde iskan edilmiş. Arykanda'nın diğer Likya şehirleri gibi Pers egemenliğine girmesinden sonra milattan sonra üç yüz otuz üçte İskender, onun ölümünden sonra Selevkoslar, daha sonra da Ptolemaianlar tarafından yönetilmiştir. Apamea Barışı'ndan sonra Rodos'a bağlanmış ve bir süre Rodos'a bağlı kaldıktan sonra da Rodos egemenliğinden çıkarak Roma İmparatorluğu'nun bir bölgesi olarak Likya Birliği'nin içinde kalmıştır. Likya tarihinde siyasi olarak da etkin bir rol oynamamıştır. İç kısımda olduğu için çok da fazla bilinen bir şehir değil. Ancak Doğu Likya'nın en önemli ana yollarından, ki şu anda karayolu bunun üzerinden gidiyor, birincisi üzerinde bulunduğu için ve özellikle de kereste ticaretiyle zenginleşmiştir. Arykanda Roma İmparatorluk döneminde zengin su kaynaklarının da etkisiyle güvenli bir konaklama ve dinlenme yeri olma özelliği de kazanmış ve kent en parlak dönemini milattan sonra iki ile üçüncü yüzyıllarda yaşamıştır. Tipik bir yamaç yerleşimi olan yerleşimin doğusu ve batısı sarp falezlerle, kuzeyi ise Şahinkaya adlı bu büyük dağla, tepeyle sınırlanmaktadır. Savunma yönünden zayıf gibi görünmektedir. Güney yönden arazi kot farklarından yararlanarak yapılan teras duvarlarıyla sur yapımına dahi gerek kalmadan bu şehrin bu tarzda savunulması sağlanmıştır. Kentin Akropolü yerleşim alanının kuzeybatı köşesinde kurulmuştur. Akropol'de geniş alanı kaplayan büyük bir ticaret agorası, yer yer doğal kayanın tıraşlanmasıyla yapılmış yan yana sıralanmış dükkanlar, bunların önünde ahşap dikmelerle taşınan bir stoa ve tabanı taşlarla kaplı bir meydan bulunmaktadır. Agora'nın kuzeybatısında yine yerli kayanın yontulmasıyla elde edilmiş bir bouleuterion vardır. Buranın doğusunda da Dor düzeninde bir Helios tapınağı bulunmaktadır. Tapınağın kutsal alana doğu ve batısında iki kapıdan birden girilebilmektedir. Ticaret agorasının batısından başlayan merdivenli bir yol hem bu tapınağa hem de bu bölgede bulunan konutlara ulaşımı sağlamaktadır ki bu merdiven hala kullanılabilir haldedir. Tapınağın terasının batı ucunda inşa edilmiş olan Sebastion ise milattan sonra dördüncü yüzyıldan sonra yapılan eklentilerle atriumlu büyük bir villaya dönüştürülmüştür.
Ticaret agorasının yer aldığı terasın batı ucunda ve diğer alanlarda ise birçok sarnıçlar bulunmakta ve burada su depolanması yapılmaktaydı. Akropol'ün güneydoğusunda ise milattan sonra üçüncü yüzyılın ortasında yapılmış olan ve zaman zaman onarılmış olan bir yamaç hamamı, buna yamaç hamamı deniyordu, hamamı bulunmaktaydı ve bu da güneye bakan büyük bir hamamdı. Yine Şahinkaya'nın eteğinde bir stadyumu bulunmaktaydı ve burası da milattan önce birinci yüzyılda yapılmıştı. Stadyumun da hemen altında arada bir teras duvarı var. Tiyatro bulunuyor. Tiyatrosu günümüze en sağlam olarak ulaşmış olan yapılardan birisi, milattan önce birinci yüzyılda Grek planına göre yapılmıştır. Her iki yapı aralarda küçük bir terasla ayrılıyor. O terasın arasında da çok küçük bir e, tapınak tespit edilmiştir ama tapınağın kimin için yapıldığı, hangi tanrı için yapıldığı bilinmemektedir. Kentin batı kesiminde özel konutlar bulunuyor. Batı uç zengin bir Arykandalı'ya ait mozaik tabanlı bir büyük bir villayla sınırlanmakta ki buna Batı Villası adı verilmekte. Yine doğuya doğru da yine bu şekilde olan bir doğu villası bulunmakta. Güneyde eğimin neredeyse kalmadığı düzlüklerde Arykanda'da bulunan en büyük dini yapıyı oluşturan milattan sonra dördüncü yüzyılda yapılmış üç nefli erken dönem bir Bizans bazilikası bulunuyor. Bazilikanın batısındaki alanlardaki yazıtlarda ve antik kayalıklarda da İmparator Trajan'a adanmış bir tranerium yer almaktadır. Bu da bir tapınaktır. Bazilika ile yaklaşık olarak aynı kotta Arykanda kentini kuzeyden güneye doğru bölen bir sel yatağının doğusunda günümüze kadar oldukça iyi koruna gelmiş olan ve Arykanda denince fotoğraflarda ilk görünen büyük hamam ve cimnazyum kompleksi bulunmakta. yetmiş beşe yirmi beş metre boyutlarında ve tabandan tonoz başlangıcına kadar, yani yaklaşık yedi metre yüksekliğiyle çok görkemli bir yapıdır. Bunun da büyük bir kısmı halen ayakta bulunmaktadır. Büyük Cimnazyum ve Büyük Hamam kompleksinin kuzey ve doğusunda iyi korunmuş yirmiye yakın tapınak planlı tonoz örtülü anıt mezarlar vardır. Yani buranın üst kısmında görmüş olduğunuz bu alanlardaki alanlar bir mezar ve bunlar aile mezarlıkları şeklinde yapılmışlar. Daha sonra bunların bazıları kiliseye dönüştürülmüş. Kentin girişinde yer alan ve Nal Tepesi adı verilen alanda ise Arykandalı Hermaios'un anıt mezarı bulunuyordu. Bu anıt mezar büyük ihtimalle milattan sonra iki yüz kırk civarındaki bir depremde yıkılınca buradaki bloklar kullanılarak bir kısmı hamama dönüştürülmüş, bir kısmı da bir demircinin atölyesi haline gelmiştir. Bu yüzden buraya atların nallanmasında kullanıldığı için Nal Tepesi adı verilmiş. Arykanda antik kenti çevresinde doğal olarak pek çok su kaynağı bulunduruyor. Bunlar kayalara oyulan su yollarıyla şehre ulaştırılıp sarnıçlarda depolanıyorlar. Kentin bir bölümü ana caddelerin altından geçen temiz ve kirli su kanallarıyla titizlikle yapılmış ve Bunlar birbirinden ayrılmış. Kolay savunulabilir bir alanda olan Arykanda yaklaşık olarak milattan sonra dört yüz otuz beş yılında İmparator ikinci. Theodosius döneminde büyük bir yangına kadar iskan görmüştür. Bu yangından sonra şehrin büyük kısmı terk edilmiş. Daha modern olan Elmalı Finike Karayolu'nun güneyinde yer alan alanlarda e, yerleşim devam etmiştir. E, milattan sonra altıncı yüzyıldan itibaren de burada herhangi bir yerleşim kalmamıştır. Bu harika doğal ve tarihin bir arada olduğu antik kent bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri yapılan kazılarla açığa çıkarılmaya çalışılmakta. Halen de açılmamış birçok alanda bulunmakta. E, denizden sıkıldıysanız, ormanlık alanlarda gezmek istiyorsanız gidebileceğiniz çok güzel bir yer. Buraya mutlaka uğramanızı sizlere öneriyoruz.